Selamünaleyküm. Köyde Bir Gün kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben soracak olursan hamdolsun ben de iyiyim. Ee, yağmurlu, güzel ve bereketli bir güne uyandık bugün. Yağmur yağdı. Biraz da kar yağdı. Şöyle hatta göstereyim yani. Şöyle ıslandı biraz, sağ sol çamur oldu ama. Ee, şimdi bu e, güzel bir güne uyandık. Şimdi kuraklık vardı. Yani e, iki, son iki üç senedir bu zamanlarda güzün ne bir kar yağışı ne de bir yağmur yağışı oluyordu. Yani kar e, birinci aya kadar ne kar ne yağmur oluyordu. Sadece kışın biraz kar yağıyordu ama bu sene sanki biraz umut var gibi. İnşallah bundan sonraki zamanda da e, kar yağışı, kışın da iyi kar yağar, yazında iyi yağmur yağar ve bolluk bereketli bir e, sene geçiririz inşallah. Şimdi e, videomun konusu hakkında da bilgi vermeden hemen önce de şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. E, şimdi videomuzun yani size bahsetmek istediğim asıl konu şudur ki şey yapmak, e, koyunculuk hakkında. Yani şimdi e, şöyle söyleyeyim, yem maliyetleri hakkında bir video çekmeye karar verdim. Çünkü e, sosyal medyada olsun, e, bu YouTube mecrasında olsun, videolarında olsun bunu sık sık karşılaştım ve insanların sürekli maliyetler hakkında bilgi edinmeye çalıştığını e, gördüm. O yüzden de böyle bir video çekmeye karar verdim. Şimdi öncelikle söylemek istediğim şudur ki, yani şimdi benim burada söyleyeceklerim e, bölgelere göre veya şeylere göre değişiklik gösterebilir. Buradaki ana konumuz, ana konu başlığımız şudur ki, e, mesela diyelim ki e, hayvan varlığından da bahsedeyim. Benim bugünkü bahsedeceğim asıl konu e, ne kadar bir e, hayvanın bakımı ile ilgili ve onun masraflarıyla ilgili olduğundan bahsedeyim. Öncelikle bizim e, elli tane anaç koyunumuz, e, elli tane de dişi kuzumuz, damızlık dişi kuzumuz ve on tane kadar da bir keçimiz var. Onların maliyetleri hakkında biraz konuşacağız. Maliyetler de şimdi şöyle, şunu söylemek istiyorum. Ee, benim burada mesela e, koyunların, kuzuların, e, keçilerin hani ne kadar yeme ihtiyaç duyduklarını, başlangıç olarak ne kadar yem verdiğimizi onları göstereceğim size. Yani ben hatta ölçülü bir şekilde göstereceğim. Kilogram ve e, bu bizim bölgede hani külek derler. Külek hesabıyla ve ölçü olarak ne kadar olduğundan bahsedeceğim. Sizin bölgenize göre hani yem fiyatları ne kadarsa maliyet hesabını da kolay bir şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Yani şimdi benim asıl söyleyeceğim konu mesela bir tane koyuna veya bir kuzuya, bir keçiye bizim ne kadar yem verdiğimiz, askeri olarak en minimum ne kadar vermemiz gerektiğini ve maksimum yani zirve seviyesinde ne kadar yem vermemiz olduğundan bahsedeceğim. Bunun hesabını siz yapabilirsiniz ve daha önceki videolarımda da karşılaştığım bir sorun şudur ki benim yaptığım maliyet hesaplarını hani beğenmeyen veya hani doğru olmadığını düşünen arkadaşlar var. Onlara da işte dediğim gibi kendi hesabınızı kendiniz yapabilirsiniz. <coughs> Çok affedersiniz, özür dilerim. Şimdi e, videomuza geçelim. Şimdi öncelikle e, biz e, bugün ayın on beşi sanırım, on dört veya on beşi sanırım. Bugün günlerden e, Perşembe. Biz normalde e, yaylım olarak e, meraya dayalı hayvancılığın ön planda olması gerektiğini, yani ne kadar süre uzun süre e, merada yayılırsa yem maliyetlerinin azalacağını e, söylemek istiyorum. Yalnız işte bizim e, koyunlarımız biraz zayıfladı. Zayıf koyunlar olduğundan dolayı e, bir de sayımız da biraz azaldı. Yani toplam olarak yüz civarında, doksan beş yüz civarında bir koyun varlığımız, bir on tane de keçimiz var. O yüzden biraz erken yem aldık. Yani normal şartlarda şu an bizim burada bile koyunlar dağa gidiyor, yani yayılmak için dağa gidiyorlar. Ama biz on beş gün, yani takriben ay başını hesapladığımız zaman ocağı on beş gün erken yem aldık. Bunun hesabını da şöyle yapabilirsiniz. Ee, Ocak birden mesela bizim burada Ocak, ocağın ilk haftası, ocağın onu çok zorlanırsa tabii ki bu süreç biraz daha azaldı. Bunun sebebi de şu, kuraklıktan dolayı kaba ot diye tabir edilen, yani dağdaki kaba otun az olduğundan dolayı ufak bir kar yağışından o ot kapanacağından dolayı, yani koyun o ota ulaşamayacağından dolayı biraz bu süre geriye çekiliyor. Normalde mesela eskilerden anlatıldığı gibi bir hani çayır, e, tritikal gibi bir ot var bizim bu dağlarda, eskiden oluyormuş. Onlar mesela kaba ot, yani otuz santim, kırk santim, elli santim civarlarındaki kaba otları kışın biliyorsunuz ki koyun e, yer, kendini kesinlikle aç koymaz ama kar yağdığı zaman bir yarım metre, on santim, on beş santim kar yağdığı zaman o kaba otları koyunlar böyle ayaklarıyla eşip onu çıkartıp yani iki üç saatlik bir yaylımada karnını çok rahatlıkla doyurabiliyormuş. Ama şu anda o olmadığından dolayı bu bölgede e, yem hesabını yani bir on beş yirmi santimlik kar kapattığı zaman ondan sonra da koyunlar yayılamayacağından dolayı takriben bu kar yağışı da ocağın başında falan olduğundan dolayı böyle hesaplamak mümkün olur. Şimdi geçelim e, sabah yemine geçelim. Biz şöyle yemliyoruz. Sabah tene veriyoruz. Yani Hmm, saman, kuru saman, buğda ve arpa samanı ve tene veriyoruz. Teneyi de göstereceğim. Mükemmel bir karışım yaptık. Onu veriyoruz. Akşam da yeşil ot veriyoruz. Tabii bunu biraz da değiştireceğim. Bunun detaylarını da vereceğim ama şimdi oraya geçelim. Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi bizim e, şu an için yani e, başlangıç olarak şöyle hatta kameramı döndüreyim. Başlangıç olarak mesela biz e, yem damımız bizim burası. Burası bizim arpa damımız. Hatta biraz daha fazlaydı bizim. Normalde burada bir sekiz yüz kürek civarında bir arpa şeyimiz vardı. Yalnız dün biraz dayma verdik. Çünkü biraz fazlaydı bizim yemimiz. Öndüç olarak verdik. Yani seneye bize e, geri getirecek. Hem de tazelenmesi açısından. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle aldım avucuma. Bu nasıl bir yem? Şöyle de ışığa geçeyim hatta. Bakın. Bunun içerisinde yulaf var, buğda ve arpa var bunun içerisinde. Karışım olarak ben hazırladım bunu. Yani buraya ben e, üç yüz kürek şey koydum. E, yulaf koydum. E, üç yüz kürek arpa koydum. üç yüz kürek de buğda koydum. Şimdi bura e, bir karışım olduğundan dolayı şimdi küleğimizi şöyle, yani bu kovalarda yaklaşık olarak bir kürek geliyor arkadaşlar. Yani bir kürekte bir on üç on dört kilo bir yem yapıyor. Şöyle bu birinci şeyimizi, kovamızı koyduk. İkinci kovamıza geçelim. Yani burada takriben beş yüz elli kürek, altı yüz kürek bir tene var. Hı. Şöyle şunu yanına koyuyorum. Bunu da böyle koyuyorum. Yani <clears throat> bizim sabah yemimiz bu arkadaşlar. Yani e, şöyle göstereyim. Biraz da karanlık oluyor. Şu iki tanesi, şu ve şu koyunlarımıza sabah verdiğimiz yem. Şu iki tanesi. Şu bir tanesi de yani bir kürekte kırk beş elli tane kuzuya verdiğimiz sabah yemi. Şu anda başlangıç olarak bunları veriyoruz. Yani bu şu anda bizim bir günlük sabah tene yemimiz budur. elli tane koyunun ki bir kürek, şu da yarım kürekten biraz fazla sabah yemi, bir kürekte şey elli tane kuzu için verdiğimiz şey, on tane keçiye de şunla bir yarım veriyoruz. Yarım bile olmuyor. Yani e, kar yağışı hızlandı. Şeyleri hazırladım, yemleri hazırladım. Şöyle göstereyim.
Şimdi devam edecek olursak yemleri hazırladım. Şimdi söylediğim gibi arkadaşlar, yani yem maliyetlerini kendiniz hesabını e, yapabilirsiniz. elli tane koyuna şu iki tanesini veriyoruz. Bu yaklaşık e, bir külek, bu bir külek, e, yarım küleği de geçkin şu yemimiz var. Yani bu ikisini veriyoruz. Yani e, kilo olarak da ne yapar? Ortalama olarak on üç desek, yani şuna da yarımdan biraz fazla, yani sekiz kilo civarında, yedi kilo civarında, bu on üç doğu desek yirmi. Yani şu anda başlangıç olarak bir koyuna elli koyun e, var. Yani yaklaşık olarak dört yüz dört yüz elli gram e, bir koyunun sabah yemine veriyoruz. Bu başlangıç arkadaşlar. Yani koyunların kuzlamasına da yani biraz zaman var, yani Mart'ta ta kuzlayacak. O yüzden yani kuzular daha çok ufak karnında, bir iki aylık. O yüzden başlangıç olarak dört yüz grama yakın, dört yüz dört yüz elli gram sabah veriyoruz koyun başı. Yani yirmi kilo yirmi iki kilo civarında elli tane koyuna sabah tene veriyoruz. Şu da on üç kilo elli tane kuzuya, yani üç yüz gram üç yüz elli gram da sabah veriyoruz. Bu başlangıç yemi dediğim gibi, yani bunlardan artırıma gideceğiz. Yani artırım dediğim bir hafta on gün böyle vereceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş arttıracağız. Yani ne kadar arttıracağız? Mesela elli tane kuzuya on üç kilo değil de ne kadar vereceğiz? on beş kilo vereceğiz. on altı on yedi kilolara kadar çıkacağız kuzulara. Koyunlara da yani e, yaklaşık olarak arttırma gittiğimiz zaman yirmi kilo değil de yani yirmi yedi yirmi sekiz kilolara kadar çıkacağız. Bunun hesabını siz yapabilirsiniz. Şimdi e, şey göstereceğim. Yukarıya çatıya çıkacağız birlikte. E, otu göstereceğim. Yeşil otu biliyorsunuz ki, hatta şeyi de alayım ben. E, torbalarımı da alayım. Şunlar benim yem torbalarım. Onları da hem dolduracağım. Heh, bunlar da yem çuvallarım. Şöyle çıkayım, kapımızı örteyim. Güzel de bir e, kar yağışı var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Koyunların bu zamanda, yani kuzulara şimdi şöyle bir söylenti var. Yani şöyle söyleyeyim. Yani tokluları yani hayatta tutacak kadar askeri yem verilmesi söyleniyor. Yani bu tabi bütçeye de bağlı. Tabii ki öyle de verilebilir ama kuzulara şu anda ne kadar iyi bakarsak, çünkü bunlar bizim damızlık hayvanlarımız. Daha Kuzular bunlar, yani bir yedi sekiz aylık kuzular. Bunlar önümüzdeki sene koça gelecekler. Bunların verimlerini arttırabilmek adına bunlara çok iyi bakmamız gerekiyor. Yani öyle hani yaza çıksın yeter falan dememiz mümkün değil. İlaçlarını, vitaminlerini, minerallerini, kalsiyum ihtiyaçlarını, yemlerini fazlasıyla karşılamamız gerekiyor ki keza koyunları, hele ki bizim gibi zayıf koyunlar olanların koyunlarına daha iyi bakmaları gerekiyor. O için de yemden hani kaçmamak gerekiyor. Benim verdiğim yemler öyle. Maliyetleri hesabını da e, tene olarak e, hesap edebilirsiniz. Günlük olarak yirmi kilo koyunlara, yani on beş, toplam otuz beş kilo, ortalama olarak otuz beş kilo ilk başlangıç olarak bir ön tene veriyoruz. otuz beş kilo. elli koyuna, kırk beş elli tane kuzuya. Gerçi küçük yedi sekiz tane kuzuma da veriyorum. Yani on otuz beş, yani beş kilo da onlara şey olsa, yani takriben otuz beş kırk kilogram, kırk kilogram olarak başlangıç olarak hesap yapabilirsiniz. Tene veriyoruz. Yani bunun fiyatı mesela biz bunu iki buçuk liraya iki kırka aldık bu yemi yazın. Şu anda tabii ki yem fiyatları yerden yere değişiklik gösterebiliyor. Sizin kendi bölgenizde de fiyatları araştırarak e, koyunların günlük maliyetinin hesabını siz yapabilirsiniz. Şimdi çatıya çıkacağız. Şöyle gidelim, ben yemler dolduracağım. Ondan sonra o yemleri de göstereceğim ki e, ne kadar şey veriyoruz. Ot veriyoruz. Yeşil ot veriyoruz. Onun da hesabını siz yapabilirsiniz. Buradan geçerken de biraz ses yapıyorum ki camdan koyunlar şey olmasın. Ürkmesin koyunlar. Heh, burası bizim çatımız. Burayı da birkaç sene önce yaptık. Yani tavsiye ederim. Onu da anlatacağım şimdi. Ya çok süper bir şeyin, kameranın önünü sileyim. Şu anda güzel kar yağışı var. Allah'ım ya Rabbim sen bereketini bizden esirgeme kurban olduğum Allah'ım. Bol bol yağış olsun. Bol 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 olsun. Her şey bol olsun bizim ülkemizde. İnşallah. Heh, şimdi geldik buraya. Biraz karanlık bizim ışık konusunda biraz şeyimiz yok. Bakın bunlar şey yonca. Ne yoncası bu? Ee, makineyle doğradığım yonca. Bunlar kuzu yemi. Yani kuzularımız Allah izin verirse kuzularımız doğduğu zaman onların yemi fazlasıyla var. Şöyle göstereyim. Torbaladım, buraya hazırladım. Allah izin verirse kuzularımız olduğu zaman da şey yapacağız. Yeşil otumuz da şurası ya. Gözükmüyor ki. Bu taraf, yani sağ taraf ot, şu samanın alt kısmında da var. Bu tarafta saman. Hatta bakın şey yağış şuradan geliyor. Burayı kapatmam lazım. Bakın şey oluyor. Burada su damlıyor. Bu samanı çürütür burası. Ben şimdi otları doldurayım. Tekrardan size dönüş yapacağım.
Evet arkadaşlar, kar yağışı tüm hızıyla devam ediyor. Ben yemleri hazırladım. Şöyle göstereyim hatta. Şu iki tanesi, şöyle uzaktan göstereyim. Şu iki tanesi koyunlar için büyük torbalar. elli tane koyuna verdiğimiz yonca. Bunu <clears throat> patosladım ben. Şöyle göstereyim. Patoslanmış yonca. Patosladığım için de yani biraz şey olmadı ama iyi yani, koyunlar gayet iyi yiyor. Bunlar e, koyunların yemleri. Şu kırmızı torba kuzuların yemi. Şu da keçilerle kuzuların. Bunun bir kısmını şeylere, keçilere vereceğiz. Yarısına yakın, yarı bile değil. Geri kalanını kuzulara vereceğiz. Şu da küçük bizim minnoş kuzularımız var. Bir yedi sekiz tane. Bunların yoncası elle doğranmış yonca. Onlardan vereceğiz onlara. <coughs> Yani şöyle çekecek olursam da böyle. Yani bunlar e, şeylerin, koyunların e, akşam yemi. Yani bunun hesabını siz yapabilirsiniz yonca fiyatlarından. Yani kilo olarak da, kilo bazından da yani yaklaşık yirmişer kilodan kırk kilo koyunlara veriyoruz. Yani bir kiloya yakın bir tane koyuna. Kuzulara da yani yedi yüz gram, yedi yüz elli gram da kuzulara düşüyor. E, küçük kuzulara da bunu veriyoruz. Yani bu ot hesabını da e, siz kendiniz yapabilirsiniz artık. Kar yağışı tüm hızıyla devam ediyor. Kameram toz olmuş. Kızlar ne haber? Serçelerinden başımız belada bu arada. Kızlar da yemini yemiş, gayet de rahat. Geniş geniş yatıyorlar. Bir de şeylere bakalım. Kuzulara bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım çekil lan. Bunlar da arka taraftan şey oluyor. Ee, ürküyorlar mı ne oluyorsa arka taraftan ürküyorlar, buraya geliyorlar. Bunlar da kuzular. Geçiler de orada sularını da dökmüşler gibi. Hı. Yani şu anlık işimiz bitti diyebilirim. Şöyle hatta videonun sonuna geldik. Şimdi <clears throat> şimdi videomuzu toparlayacak olursak arkadaşlar, yüz tane koyuna teneyi gördünüz. Otu, verdiğimiz otu gördünüz. Bu başlangıç. Yani bunu hafif hafif biraz biraz arttırma gideceğiz. Bunu arttıracağız. Tabi arttıracağız dedim de yani fazla bir şey olmayacak. Yani arttırım olmayacak. Ne kadar arttırabiliriz ki? Öyle düşünün. Ee, şey olarak, kilo olarak, ortalama olarak yani koyunlara elli koyuna yaklaşık yirmi kilo sabah yemi tene veriyor. Samanla birlikte saman maliyetlerinde yani o gördüğünüz otların yarısı kadar da saman gidiyor sabah.